Özvatan Çan Kulesi misafirlerini ağırlamaya devam ediyor. İşte tarihi eserin bir önemi de bu. Buranın ziyaretçileri zaman zaman buraya geliyorlar. Yine Yunanistan'dan burada yaşayan Rumların torunları veya çocukları, öyle diyelim, ziyarete gel. DESTİNA and ELİ, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Biz de sizi gördük, çok sevindik. Bu güzel bir mutluluk. Ben de bir mubadilim sizin gibi. Arnavut kökenliyim ben. Ben de Kominades biliyor musunuz? Yunanistan'da.
Hangi yerde?
Kasturya. Kasturya, Kominades köyünde dedelerimiz oradan gelme. Geçtiğimiz yaz ben oradaydım, ziyaret ettim. Evet. Ondan sonra Arnavutluğa geçtim. Oradaki akrabalarımızla birlikte oldum. Şimdi DESTİNA and ELİ çok mutlu gözüküyorlar. Kıymetli takipçilerimiz. Atalarının buradaki eserini görüyorlar. Çok mutlular. Bizim de bütün amacımız buydu. Bu eser korunsun ve bu eserin sahiplerine yakın olan çocuklar gelsin burayı ziyaret etsin. Ve ediyorlar da. Mutluluklar da gözlerinden okunuyor. Siz anne babadan biraz söz eder misiniz?
Çok çok selam.
Ya siz kendi anneniz, kendi babanız burada yaşayanlar.
Yok.
Dedemiz.
Dede mi? Dede mi? Ha, torunlarla.
Torun.
Dede ismi neydi?
Vasil.
Vasil.
Buradaki
Simeon Keyaoğlu. Simeon Keyaoğlu.
Simon Kayoğlu.
Burada. Simeon Çitoğlu.
Aa, Çitoğlu. Evet.
Çitoğlu.
Çok iyi anlaşıldı.
Bizim yaya, bizim annesi Misail'iydi.
Misaili.
Misail'iydi.
İşte söylemiş olduğu, anlatmış olduğu kişiler burada yaşamışlar bu topraklarda, Özvatan'da ama şimdi Yunanistan'dalar, bizim gibi mubadiller. Onlar da şu anda Yunanistan'da yaşamlarını sürdürüyorlar. Kardeşim Ercan Alımcı ve Kudrettin Yılmaz, onlar yardımcı oluyorlar. Her kim gelirse onlar buraya kadar getiriyorlar. Kardeşim sağ olun, var olun. Yani bu eserin en büyük önemi de bu zaten.
Siz de tanıtıyorsunuz. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bu iki bacı gelmek istiyorlardı uzun süre.
Evet.
Telefonlaştık, mesajlaştık. Geldiler, gruptan ayrıldık.
Hep oranın resmini istiyorlar.
Anne tarafı buradan, baba tarafı Karacaören.
Evet. Karacaören.
Önce Karacaören'i gezdik, şimdi de burayı geziyoruz.
Aha.
Hurma.
Hurma
Hurma.
Soralım bakalım.
Bu hanımefendi doktor.
Dedi ki hurma oldu burada.
Göz doktoru.
Vardı hurma.
DESTİNA, Karacaören mi güzel, burası mı güzel?
Hurma diye bir şey var mı?
Daha tam gezmediniz ama.
İkisi de çok güzel.
İkisi de çok güzel.
But for us,
Çok güzel.
Bizim burada hurma yetişmez ki.
Yok, hurma yok burada.
emotion,
Hurma yok. Hurma yok. Evet, şimdi birlikte aşağılara doğru gideceğiz. Bakacağız neler oluyor, ne görecekler.
Memnun oldum. Teşekkür ederiz.
Burada şunu da söylemekte fayda var. Buraya katkı sağlayan Kayseri Varlıklar İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Özvatan Belediye Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi burası çok şık ve güzel oldu yani.
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Memnun oldum.
Evet, geliyor. Aşağı doğru gideceğiz şimdi.
Anam oradan gösterir.
Biz biliyoruz burada evin olduğu yerde mezar vardı. Orada, evet. Orada mezar vardı. Bu kiliseye ait.
Papazın
Olabilir. Olabilir ama sonradan kaldırıldı bu şekilde. Gene burası korundu. Önemli olan burayı yaşatmak. Devam ediyoruz. Peki siz şeyleri tanıyor musunuz? Bu arada konuşuyoruz gider ayak. Dernek başkanı var Yunanistan'da, Maria.
Maria. Maria var.
Bu Mubadiller Dernek Başkanı Yunanistan'da.
Nerede o nerede?
Onlar otobüslerle gelirler.
İnşallah şu harçlar erimez.
Ne? Δεν ξέρω.
Şu evler, evet, sizin dedelerinizden kalma. Şu yıkık evler.
O mermerde yerini buldu.
Onu nereye koydular Kudret'in?
Çok güzel yerinde.
Tamam mı?
Να σου πω, το αυτοκίνητο,
Oluk olarak kalmış.
Öyle mi?
Onu ben belediyenin garajda nasıl sakladım?
Κουρτέν, κουρτέν.
Aldık, çekme yaptı oraya.
O το είναι boş. Μα είναι κάτω.
Makinenin içinde çantası.
Ha, kilitledin mi oraya?
Açık açık.
Kitle kitle.
Για να την γλώσσα.
Kitle kitle.
Βλακές.
Yok yok yok.
Είπε θα πάρουμε αυτοκίνητο.
Tamam kitleyecek, gel gel.
Σένα, αλλά
Al diğer çantayı.
Gel gel tamam.
τσάντα μου, τσάντα.
Ha tamam.
Ha, üstüne bir hırka alacak herhalde.
Είπαν θα πάμε με το αυτοκίνητο κάτω, δεν ξέρω εγώ.
Evet, şu anda hani mermer yazıdan bahsediyordunuz. Hangi mermerden bahsediyorsunuz? Şundan mı? He, oluktan. Yazıyı yeni bir yazı yazdıracak başkan buraya. Evet. Devam ediyoruz. Şu anda Çan Kulesi'nin alt tarafına doğru geliyoruz. Şunu da söyleyeyim. Tabii Türkçe.
Bunu biliyor musun?
Biliyorum. Bizim kurda var.
Evet. Şimdi burada bir şey anlatmaya çalışacağım. Orada mezar söylemiştik size. Oradaki mezar kaç gün sonra kemiklerini getirip buraya atıyorlar. Burada kemik var. Yani buradaki ölen insanların kemikleri var. Ben de buraya geldim, bir tane anahtar taktım. Şu kilit.
Kamerayı kapatır mısın?
Bravo.
Alaaddin yeter mi?
Teşekkür ederim.
İçeri gireceğiz de. Orayı görmesin.
Aldınız mı anahtarı?
Kimde?
Anahtar muhtarda bizim.
Ha, haberimiz yok.
Ha, yoksa kapatırdım tabii. Yani burayı ben kontrol altına aldım ki bir şeyler olmasın diye.
Çok iyi yapmış. Bak onun hikayesini anlat. Bak onu dinle.
Dağ Kilisesi. Nere oluyor orada?
Akdağların orada bir dağ kilisesi vardı.
Τι λέει, κάτι λέει.
O kilisenin kapısının
O kilisenin
Aa, o kilise daha.
tokası Taso'ya ben vermiştim bunu. O da buraya taktı, monte
Aa, bravo.
bana verdin
etti.
Bravo, bravo, bravo.
ya, ben de tasosu.
Bunun bir eşi de bende.
Çok iyi etmişsin.
Burası da bu şekilde koruma altına alındı. Buralarda park yapılacak. Başkan buraları çim eke, çayır falan ekecek, gül ekecek.
Yapacak.
Burası güzel olacak.
Güzel olur. Güzel olur.
Evet, bir şey söylemek ister misin olarak kamerayı kapatacağım.
Teşekkür ederiz.
Çok duygulusunuz.
Memnun olduk.
Çok çok memnun olduk burayı gördüğü bize.
Memnun olduk. Sizi.
Evet. Bizi ve burayı gördüklerine memnun oldukları, bu çalışmanın iyi bir çalışma olduğunu yapanlara da teşekkür ediyorlar. Dispana ve Eli
Sen de bizim için
Türkçeyi biraz tabii bizim de Arnavutça konuştuğumuz gibi bazı kelimeleri getiremiyorlar. O şekilde buradan şöyle gelelim.
kamerayla.
Yeter yeter.
Söyledi. Bilmiyorum. Biraz olacak.
Buradan Özvatan Çan Kulesi'nden hepinize selamlar, sevgiler. Dispane ve Eli, Dispione ve Eli burada gezdirdik.
DESTİNA.
Birlikte olduk. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Teşekkürler.
Teşekkürler, teşekkürler.
Teşekkürler.